Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Seat Leon F R bir beş T S I iki bin yirmi model arabamız için bir yayın başlattık. Yapılan işlemlerimizden bahsedelim. Arabamızın arka kısmına aero tampon tarzı sağ sol krom yüzlük egzoz uçlarımızı uyguladık. Borularımız ekonomi sınıfı demir olarak yapıldı. Tamamıyla görüldüğü üzere kaynaklar temizlendi. Arka kısımdan bir Y-pipe yaptık. Yani arka kısmın ayrılma kısmı. Yine flanşlı olarak yaptık. sekiz milim flanşlarımız uygulandı. Bağlantılarımız yine görüldüğü üzere her lokasyonda ince ince işçilik yapmaya çalışıyoruz. Bu yine bizim ekonomi sınıfı işçiliğimiz. Varex'imizin ön kısmı flanşlı, arka kısmı flanşlı, yine ön kısım flanşlı, arka kısım flanşlı. Buradan sonra da downpipe'ımız var. Arabamıza yazılım işlemleri de yaptık. Güzel bir çalışma oldu. Şimdi size güzel bir ses dinleteceğiz. İndirelim. Tüm dünyaya gönderim yaptığımız Varex'lerimiz. Gönderim yaparken yine ön arka kısımlar krom flanş olarak gönderilmektedir. Güzel bir çalışma. Bakalım beğenecek misiniz? Arabamızı Fethiye'den getirdik. Yaklaşık bin kilometre yol yaptı arabamızın sahibi. Şimdi kendisiyle hasbihal edeceğiz en son gazlama videomuz bittikten sonra. Bilişimci bir arkadaşımız. Şu beyefendi. Araba inerken konuşalım. Nasıl?
Vallahi ben
Heyecan yapalım biraz böyle. Adrenalin yükseltelim.
hiç bu kadar beklemiyordum. Hani araba ne halde geldi gördünüz siz buraya.
Olmuş mu? Araba zaten teneke gibi geldi.
Yani siz
Tırıl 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 ortada bir cutout vardı.
Her yerinden, yaylarından
Ses geliyordu.
yani ben araba gelirken yolda herhalde kırılacak kırılacak sandım işte.
ayrıldı.
Ne halde geldi, ne halde çıkıyor.
Buraya kadar geldi çok şükür.
Çok şükür buraya kadar getirdik. En büyük korkum oydu.
Tamam. Şimdi bir ses dinletelim.
Hiç ummuyorduk yani.
Nerede Yusuf Bey, Burhan Bey? Ha, indiriyorlar.
Burhan Bey geliyor hemen.
Tamam. Bir ışık ver Yusuf Bey. Hazır mıyız? Maestro. Sessiz mod. Sesli mod, sonra dışarıdayız. Dışarıdayız. İsteseydik çatışma da yapardık. Şöyle popcorn'u alevli ama araba daha yeni, iki bin yirmi model. Çok zorlamanın bir manası yok. Güzel bir çalışma oldu.
Yapıştır.
Devam.
Natural popcorn. Piston kol çıkartmadan tadında.
Esnaf ağladı be.
Esnaf, esnafı sokağa dökemedik. O Master beş bin G T'de ama çatışma vardı.
Ay. Bir an popcorn oldu.
Olmadı. Popcorn, popcorn var gibi hissetti arkadaş. Geçerken yapıyormuş tabii. Yaptı, hakkını verdi. Patlatması güzel.
Bu biraz daha pop renk tarzı ya.
Evet, Popback. Kil bile sponsor mu olsak, ne yapsak?
Nereye?
<laughs> Kil bile.
<laughs>
Evet. Şimdi arabamızın sahibi şu yakışıklı beyefendiyi alalım. Sizi şöyle arabamızın yanına doğru alabilir miyiz?
Vallahi geçelim. Tam şu sol stopun galiba.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Önce Fethiye.
Muğla mı Fethiye mi? Fethiye. Kaç bin kilometre abi?
Fethiye'den geldim. Ben arabayı dokuz binde aldım. Şimdi on beş binde.
Gelene kadar buraya kaç bin kilometre yaptınız?
Ya bin kilometre.
Bin kilometre.
bin kilometre bunu burayı size yaptırmaya geldim.
Sırf hususi olarak bizim için geldiniz değil mi abi?
Tabii tabii hususi olarak sizin için geldim. Ben
Niye soruyorum biliyor musun abi? Bizim insanlarımız kaliteli iş istiyor. Hemen istiyor. Yanı başımda olsun istiyor. <laughs> Yarım saate olsun istiyor.
ya vallahi abi işte ben seni bir hafta önceden aradım. Randevumu aldım. Dedim bugün şu gün şu tarihte geliyorum. Kaliteli iş istiyorsan bütçeyi kesenin ağzını açacaksın bir şeyler istiyorsan düzgün. Geldiğimde arabanın halini sen gördün. Ne hale geldi?
Teneke gibi değil mi?
Yani ne hale geldi? Ne halde çıkarıyoruz? Şimdi ben burada hani kimsenin kötü reklamını da yapmıyorum. Ya işi bilmeyen yapmasın. üç beş kuruş daha az alacağım diye biz bilmiyoruz bu işi. Ben bilişimciyim. Benim işim bilgisayar. Bana bilgisayar getir. yüz tane bilgisayar toplarım sana on dakikada. Bu işi bilene götüreceksin. Herkes egzozcu olmayacak yani. Şimdi biraz da burada böyle dertleşmelik de keyif oldu.
Herkes Windows kuruyor abi. Yani şimdi biraz ona döndü değil mi?
He?
Herkes Windows kuruyor yani.
Ya tabii canım elli liraya format atılır bu muhabbeti yani. Başka hiçbir şey değil.
Yani <laughs> şimdi bizim bizimkiler de egzoz öyle yapıyor. elli lira egzoz yapıyorlar işte abi.
Ya ben custom soğutma kuruyorum, bilmem ne kuruyorum, emeğimi veriyorum. Siz de burada bak sabah ben dokuzda geldim buraya, akşam yedi.
Evet.
Yani sizinle beraber ne yaptığınızı ben kendim izledim.
Şırnak'tan araba vardı bir de bugün, hatırlıyorsunuz değil mi?
Bir de Şırnak'tan araba vardı bir.
Ya adam hususi olarak Şırnak'tan çıkıp gelmiş.
Ya aynen onun, onun da çok güzel oldu mesela. Yani bir işi bilene götüreceksin.
Bir iş yapıyorsan biz şimdi burada üç yüz milyarlık arabaya biniyoruz. Üçünden beşinden kaçmayacaksın. Ben onu kaç, kaçma değil bilmiyordum. Bilmediğim için böyle bir darbe yedik.
Abi bilmemek ayrı bir konu.
Bilmiyordum yani bu kadar kötü olacağını.
Şimdi gidersin, adama güvenirsin, yapacağım der, yapar.
Aynen öyle.
Ama nasıl yapar? İşte ayrı mesele. Şimdi sen iki bin yirmi model arabayla, araba kaç? on bin, on bin, on beş bindeki arabayla geldin.
on beş bin araba.
Teneke gibi zırıl zırıl ötüyordun.
Ya sen zor getirdim arabayı.
E polis çevirse arabayı bağlayacak.
Abinin yayları da kesmişler
E tabii canım polis.
Ya yaylar...
zaten.
Yaylardı ki ya bana dediler ki ucuza mal olur yay keselim dediler. Arkadaş
Abi aslında bir Tofaş edası var arabada yani.
Tofaşa bile
üç yüz milyar.
ya tabii canım ben biraz daha zorlasaydım Doğan'la devam edecektim buradan bunu bırakıp.
yapmıyorlar artık.
Ya yay kesmek nedir abi ya?
Yani onları da küçük görüyormuşuz gibi olmasın.
Yani hani yay kesmek yani yapmıyorlar değil mi?
Tofaşa bile artık yapmıyorlar ya. Yap, Tofaşa bile yapmıyorlar artık.
Ya işte bilmediğimizden diyorum ya, bu bilgisayar sektörüne girdiğimizde de ben on altı, otuz beş yaşındayım, on altı yaşında girdim bu işe. Bilmiyorduk. Öğrendik yani. İtile itile öğrendik. Bunu da öğrendik. Her-, herkesin bir mesleği var. Herkese saygı duyacaksın. Elinize kolunuza sağlık. Vallahi çok güzel oldu.
İçine sindi mi reis? Çıkışlar nasıldı? Bir çıkış vardı üzerinde hatırlarsan, vasat bir çıkış.
Ya çıkışlar herhalde şeyle yapmışlar ya. E, su borusu falan da değil. Su borusu koysan su akar içinden. Onun için hiçbir şey yapmıyordu yani.
Bir de kaç günlük şeydi, paslanmıştı.
İşte bir ay oldu. Bak, maksimum bir ay değil.
Bir ay oldu, paslandı.
Bir ay. Yağmurda görmedi bizim Fethiye yağmur da yağmaz kolay kolay.
<laughs>
Durduğu yerde kendi kendine kediler geliyor arada bir pisliyor herhalde, ondan paslandı yani. Başka ne diyeyim, başka bir şey gelmiyor aklıma.
Ya abi işte biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi eğer şu yaptığımız işi aynı kalite normunda, yani birebir olarak yapmaya kalksan bizim verdiğimiz fiyat birçok yerden daha düşük olur. Ama adam çalıyor. Nasıl çalıyor? Şimdi biz patent dirsekle, el işçiliğiyle, flanşla, bağlantı ekipmanıyla, transmisyon miliyle yapıyoruz. Simetrisini yaparken ne kadar uğraştığımızı kendiniz görüyorsunuz.
Ya egzoz bitti. Boru, boru işi bitti saat öğlen üçte. üç saat.
Sen üçte dedin ki oh ben çıkıyorum dedin değil mi?
Ha ben dedim herhalde bitti, o bitti. üç saat taşlaması uğraştı zaten. Taşlama yaptınız üç saat.
Yani bak üçte iş bitti, sen yanıma geldin. Dedin ki abi benim iş bitti, ben herhalde erken çıkacağım dedim bu akşam.
Bitti gidiyorum, sevindim dedim. Saat şimdi kaç bak? yediyi beş geçiyor.
Sana ben ne dedim abi, yediden önce çıkamazsın.
<laughs> Aynen öyle, yediyi beş geçiyor. Vallahi ne diyeyim. Elinize kolunuza sağlık. Yani en, en mis gibi oldu.
Yazılımımızı yaptık. Yaylarımızı taktık. Egzozumuzu yaptık. Tertemiz alnımızın akıyla arabamızı teslim ettik.
En kuruşuna kadar helal olsun. Ee, çayınızı içmeye yine geleceğim. Yani İstanbul'a yolum düştükçe işim icabıyla geliyorum zaten İstanbul'a.
Her zaman bekleriz.
Bilgisayar malzemesi almıyorduk.
Ki biz şunu da anlatalım. İlk başta yaparken siz mesela yazılım downpipe konusunu istediniz. Biz de, biz, biz önermedik size.
Yani
Dedik ki ya hani araba sıfır araba. Garanti muhabbeti var. Hani para kazanmak için size bir baskı kurmadık. Ne dedik? Abi hani bunu yapalım. Beğenirsen, ses yeterli gelirse buna geçelim. Ama sen dedin ki ben arabayı on beş bin kilometre sonra satarım dedin.
ya ben işte şimdi onu düş-, onu düşündüm.
Hani örnek veriyorum.
Yani ilk başta ben buraya geldiğimde siz biliyorsunuz ben sadece bir Varex koyup ondan sonra devam edecektim. Ama sonradan düşündüm, hani buraya kadar geldik. Madem yaptık, bir şeyin keyfine varmak istiyoruz. Sesinin tadına varacağız. Yani hakikaten siz hiçbir şey yaptırın demediniz.
Hani bazı ticari esnaflar vardır böyle bir şey satmak için diretir, bunu yapalım bu.
Çok da güzel aydınlatıyorsunuz.
Bizde öyle bir şey yok abi. Sen bunu yap, yeterli gelirse devam et.
Aynen öyle.
Biz konuşa konuşa anlaştık yani, böyle kademe kademe gittik.
Tabii kademe kademe gittik yani. Sonra iki kere fikir değiştirdik bu arabayı yaparken.
Tabii. Evet, kromduk, demire döndük.
Kromdan demire döndük.
Downpipe'sız dedik, downpipe'ı yaptık.
Downpipe'a döndük.
Tabii.
Yazılıma döndük derken.
Biz on bire kadar aslında sistem değiştirdik.
Tabii tabii.
dokuzda başladık.
Ya herhalde saat şimdi saat yedi, herhalde saat ona kadar vaktimiz olsa birazdan turboya başlayacağız diye korkuyorum.
on bire kadar sistem değiştirdik.
O yüzden yani birazdan stage iki turboya falan geçeceğiz diye korkuyorum.
Big Turbo falan giderdik. <laughs> Biraz daha zorlasak.
O yüzden ben inceden gideyim. <laughs> Yoksa arabayı burada komple değiştireceğiz.
Senin yer neydi, neredeydi abi? Fethiye'de. Bilişim üzerine.
Fethiye'de. Bilişim benim e, tamamen alım satım işte Facebook üzerinden, donanım haber üzerinden.
Site neydi abi senin?
E, bir sarı sitede gidiyoruz ya. Malzemelerimiz. Açalım bagajı gösterin.
Göster abi şöyle. Yani şimdi odadan bizi takip eden Fethiye'den arkadaşlarımız da var.
Tabii tabii ekran kartları burada işte. Bunları getirdik. Bunları bırakacağız.
Seyyar bilişimci mi diyelim abi?
Seyyar bilişimci.
Bitcoin hesapları kurulur, şeyler, kasalar kurulur.
Tabii Bitcoin kurur, mining sistemleri kuruyoruz, hiç sıkıntı yok. Bunları vereceğiz sahiplerine. Şimdi İzmit'e gidiyorum buradan çıkıp sahiplere getireceğiz.
Buradan yolculuk var.
Tabii tabii.
Abi işini düzgün yaparsan her yere mal satıyorsun. Değil mi?
Aynen öyle. Bizde hiç kargo ile teslimat, elden teslimat, hiç sıkıntı yok her zaman.
İşte işini düzgün yaparsan abi.
Aynen öyle abi.
Her yerden kısmetin, rızkın gelir.
Aynen öyle abi.
Abi Allah kaza bela vermesin.
Amin.
Güzel günlerde kullanın.
Paranın son kuruşuna kadar helal olsun. Elinize kolunuza sağlık burada herkesin. Çok teşekkür ediyorum.
Abi işte bütün mesele bu. Hiç kimse memnun kalmadığı bir yer hakkında böyle bir cümle kullanmaz. Samimi konuşmak lazım yani şimdi.
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Yani adam memnun kalmadıysa, para verdiyse kalkıp burada öyle oldu böyle oldu demez. Konuşmaz bile yani. Arkadan çıkar, yazar oradan Google yorumlarına iyi kötü bir şey.
Aynen öyle.
Gider. Ama Allah'a çok şükür bak biz müşterimize bu kadar iddialıyız. Açıyoruz yayını. Senin içinden ne geliyorsa onu söylüyorsun.
Ben işte ne yaşıyorsam şu anda onu anlatıyorum.
E tabi onu anlatıyorsun.
Hiç yani bana burada bu tamamen şu anda doğaçlama yaşıyorum ben bunu.
Evet.
Hani kamera önünde konuş, kurgu yok, kameraya konuşmuyorum.
Kurgu yok yani. Doğaçlama.
Neyse onu anlatıyorum yani. Eve gittim dedi arkadaşıma, aa bunu nerede yaptırdın dedi. Bunu anlatacağım. Zaten YouTube'da linkleri gönderin.
Reklam olacağız şimdi seni.
<laughs> Hiç sıkıntı yok.
Patlatacağız abi. <laughs> Abi Allah'a emanet. Allah kaza bela vermesin.
Teşekkür ederim.
Senin yolunu uzun tutmayalım seni.
Amin. Daha, daha iyileriniz size olsun. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar diyorum.
İyi akşamlar. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar güzel bir projemizin daha sonuna geldik. Güzel bir kardeşimizle. Buradan Fethiye'ye selam olsun. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.